15 Temmuz lanetli darbe girişimi sırasında sadece alanda bulundukları veyahut da üstlerinin verdiği emirleri uyguladıkları için darbeci ilan edilen 18 yaşındaki, 24 yaşındaki genç askeri öğrencilerden veyahut da kursiyer teğmen astsubaylardan bahsediyoruz. Hepimiz askerlik yaptık arkadaşlar. Askerlikte emir demiri keser. Emir olduktan sonra kimse karşısında duramaz. Emredilir ve yapılır. Bu böyledir. Askerliğin ruhu böyledir, değil mi arkadaşlar?
Aynen, aynen. Öğretilen de budur.
Ve askeri öğrenciler, kursiyer teğmenler bu emirlere uymuştur. Ne var bunda? Darbe niyetleri yoktur. Mahkemelerde bunlar apaçık ortaya çıkmıştır. Hatta savcılar bile biz bir iddianame hazırladık ama usulen, yani büyük ihtimal çocuklarınız çıkar gider. Yani şimdi biraz böyle heyheyli biraz ortalık, bir iddianame usulen hazırladık, merak etmeyin çıkar diyorlardı annelere babalara. Ve sonrasında 6 yıldır içerideler. Müebbet veya ağırlaştırılmış müebbet veyahut da ağır cezalara çarptırıldı.